Prim için kardeşinle küsmüş ya da kavga etmiş gibi yapar mısın?
Buradan doğmuş insanlar var. Ama günün sonunda bitmeye layıklar bence.
Evet, doğru diyor. Dışarıda.
Bence saçma, ben onaylamıyorum ya.
Ben onaylarım.
Benim eski sevgilimle eh, sen görüşme, bir zahmet olacaksın hanım yani.
Kardeşinin hiç desteklemediği ve sevmediği biriyle konuşmaya devam eder misin?
İki aydır flörtüm için söylüyorsa artık flörtüm değil ya. Gitti yani. Kızım sen benim istediğimi yapacak mısın gerçekten?
Evet, niye yapmayayım?
Ben üzülmeyeyim diye Oppenheimer'a mı geleceksin?
Gelirdim tabii.
Ya yalandan kimse ölmediği için bu arada bu cevaplar.
Sen niye gelmiyorsun Barbie ile? Yemin ederim gelirim. Sen niye Barbie ile gelmiyorsun?
Yani çok istiyorsan git kız arkadaşlarına Barbie. Ben Oppenheimer'a giderim yani.
İnanmıyorum sana.
Aa. Peki bu ikili de en iyi gıybetler, en bomba dedikodular kimden çıkıyor genelde? Kim biliyor?
Sıla'dan çıkar ya.
Aa.
Aa, senden çıkıyor.
Ulan biz acaba kardeş değil miyiz? Ben babamla konuşayım şimdi biraz sonra ya.
Sıla ve Ahmet sırt sırtaya hoş geldiniz. Birbirinizi hiç görmeden tanımaya çalışmanız için size bazı sorular yönelteceğiz. Evet ve hayır şeklinde vereceğiniz her ortak cevap size iki yüz T L kazandıracak. Program sonunda buradan yalnız ayrılmaya karar verirseniz para ödülünü alamayacaksınız. Bol şans.
Oo, tamam.
Yalnız gidersen para kazanamıyor muyum?
Hayır.
Mecburum yani sırtımdaki insana şu an.
Benimle mecbursun.
Evet.
Ah be.
Bir tanışın isterseniz.
Merhabalar Sıla Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Adımı nereden biliyorsun?
Umarım ki... Duydum dışarıdan, dış ses sağ olsun.
Ha, doğru.
<laughs>
Ben söyledim ya.
<laughs> Doğru. <laughs> Ben memnun oldum.
Ben bakalım memnun olacak mıyım? Bakacağım ilerleyen şimdi dakikalarda.
Umarım beraber çıkarız buradan.
İşte işin ucunda para var, ne yapacağız? Yapacak bir şey. <laughs>
<laughs>
Mecbursun bana.
Hadi bakalım.
Hazırsanız ilk sorunuz geliyor. Diyelim ki kardeşinin sevgilisi senden gizlice borç istedi. Kardeşine söyler misin? üç, iki, bir. Eşleştiniz.
İyi.
İki hayır cevap geldi.
Çok iyi, çok iyi.
Evet, söylemem.
Ama bir detay var yani, seviyorsam söylemem. Ya kardeşimin sevgilisine kıl oluyorsam yandı mesela. Benden borç istediyse artık derdi var yani.
Ben hiçbir türlü
Eyvah.
Yani.
söylemem ya, hayır.
Vallahi mı?
Evet.
Tüh be.
Ay.
İhtiyacı varsa söylemem.
Neyse eşleştik. iki yüz artı iki yüz iyi.
Evet.
Kardeşinin hiç desteklemediği ve sevmediği biriyle konuşmaya devam eder misin? üç, iki, bir. Wow.
Eşleştik mi?
Eşleştiniz yine.
İyi biri galiba benim sırtımdaki.
Ben abime güvenirim, o yüzden o istemiyorsa yapmam yani.
Yani evet, benim kardeşim de eğer onaylamadıysa vardır bir problem. Bir, bir şey görmüştür yani. Bir güvenmek lazım gibi sanki.
Vay.
Yani evet.
Peki Ahmet, diyelim ki beş yıllık bir ilişkin var.
Hı.
Sıla diyor ki yok yani bu kız bana yanlış yaptı.
beş yıl sonra mı?
Ayrıl. Evet, beş yıl sonra diyor.
Ama yanlış yaptı diyorum bak.
Yanlış yapmış, bir şey yapmış.
Ya şimdi Sıla normalde böyle kolay kolay bir şeyden kıllanmayacağı için eğer öyle diyorsa gerçekten ciddi bir şey vardır. O yüzden bir dikkate almak lazım yani. Ama beş yıl da uzak ya.
İki aylık flörtün için dese.
Nasıl yani? İki tane flörtüm var.
İki aylık diyor.
İki aylık flörtün için.
Ha, ben bir an soru çok güzelleşti.
İki aydır biriyle flört ediyorsun. <laughs> İki aydır biriyle flört ediyorsun.
İki aydır flörtüm için söylüyorsa artık flörtüm değil ya.
Sıla der
Gitti yani.
Güzel. Zaten
Teşekkür ederim.
Hayırlı yolculuklar.
iki ay flört için uzun bir süre.
<laughs> Evet.
Kardeşine uyuz olduğun ama hiç söyleyemediğin bir özelliği var mı? üç, iki, bir.
Üç olmaz bile.
Aa.
Eşleşmedik mi?
Eşleşemediniz bunda.
Neyi söyleyemiyorsun kızım ya? Neye uyuz oluyorsun da söyleyemiyorsun bana? Tanımıyordum değil mi ben arkamdakini?
Hadi bakalım.
Sen beni tanımıyorsun. Evet. Niye soruyorsun bunu?
İtiraf vakti.
Evet tamam, o senin kardeşine söyle, ne hoşlanmayıp söyleyemediğin ne var?
Genelde ben e, hoşlanmadığım şeyleri söylerim aslında.
Evet direkt löp diye suratına söyler bence yani bu kadın.
<laughs> Sakınmam yani. Abime de genelde çok rahat olmasından ben rahatsız oluyorum. <laughs>
Ama nasıl bir rahatlık? Açalım şimdi böyle rahatlık deyince problem oldu.
Yani e, yaparız, hallederiz der ama yapmaz.
E hallederiz mi kızım? Hallederiz.
Eyvah.
<laughs> Yok, kapıya böyle sıkışınca tamam yapıyor. Ama ondan önce yapmaz.
Hiç geciktiği oluyor mu peki herhangi bir şeyin?
Çok zorluyorum çünkü. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, ondan sonra anca.
Ben senin zorlamanı seviyorum. Devam.
Güzel itiraflar döküldü.
<laughs>
Eşleşemediniz ama bir itiraf aldık.
Senin yüzünden eksi iki yüz olduk Sıla şu an. altı yüz liramız olabilirdi.
Senin bana gıcık olduğun bir şey yok mu ya?
Ne?
Bana gıcık olduğun bir şeyin yok mu?
E varsa söylerim ben öyle içten pazarlıkta. Ah.
Pekala.
Kardeşin Barbie'ye sen Oppenheimer'a gitmek istiyorsun ya da tam tersi. Üzülmesin diye onun dediğini yapar mısın? üç, iki, bir. Aa, nazar değdi size.
Yine mi eşleşemedik?
Eşleşemediniz.
Kızım sen benim istediğimi yapacak mısın gerçekten?
Evet, niye yapmayayım?
Ben üzülmeyeyim diye Oppenheimer'a mı geleceksin?
Gelirdim tabii.
Ya yalandan kimse ölmediği için bu arada bu cevaplar.
Sen niye gelmiyorsun Barbie ile? Yemin ederim gelirim. Sen niye Barbie ile gelmiyorsun?
Yani çok istiyorsan git kız arkadaşlarına Barbie. Ben Oppenheimer'a giderim yani.
İnanmıyorum sana.
Aa.
Bak.
Yalan bu arada ya.
Kırıldı.
İmkansız öyle bir kağıt kaldırması.
Sıla kıyamadığı için kaybetti işte.
Yok yok. Ben üzülmeyeyim diye benimle alışveriş merkezine gelmiyor.
Giderdim.
Barbie'ye gelecek iki buçuk saat.
Hayır, gayet de geliyorum bu arada.
Oppenheimer.
Şimdi o konuya hiç girmeyelim, çıkamayız buradan.
Hey ya. <laughs>
<laughs>
Şu ana kadar dört yüz T L kazandınız.
sekiz yüzümüz olabilirdi Sıla.
Tamam.
Gerçekten kavga edeceğiz buradan çıkışta bak.
Senin yüzünden.
Hadi bakalım. Göreceğiz. Daha başlardayız. mister Beast beraber iş yapmak istiyor. Ama tek koşulu kardeşinle bağlarını koparman.
Komple.
Kabul eder misin? üç, iki, bir. Eşleştiniz. Evet.
mister Beast gitsin çukura otobüs atsın.
Yani evet, bence de.
<laughs>
<laughs> Biz abimle çekeriz YouTube.
Hani komple belki yok Sıla olmasın senle çekeyim derse olur da ya bağ koparmak ne?
<laughs> Ya olur tabii ki ama tamamen olmaz.
Mümkünsüz. Yeni bir kelime.
Tabii canım. Aa.
Mümkünsüz, evet.
mister Beast iş, işine baksın.
mister Beast işine bak.
mister Beast, mister Beast işine bakabilir.
<laughs>
Evet.
Evet. Gitsin.
Ailen sosyal medyayı bırakmanı istese bırakır mısın? üç, iki, bir.
Yani inşallah izlemez, babam üzülmez.
Eşleştiniz. Hiç böyle bir şey yaşandı mı daha önce?
Aslında böyle bir şey yaşanmadı da sosyal medyaya ilk girdiğimiz dönemlerde ailemizin tedirgin olduğu bir süreç vardı. Hani biraz benzer bir süreç.
Hı hı.
Ne oldu? Olmadı. Yine devam ettik yani.
Yani evet, bir şekilde oldu.
Olmuyormuş. Bir şekilde sanırım aşılıyor yani.
Evet, doğru diyor. Katılıyorum.
Şu an hiçbir şekilde bırakmaz mısınız ailenizden biri? Bırak artık, yeter, tamam, bilmem ne falan dese.
Sebebinin yani çok güçlü olması lazım.
Evet, sebebi önemli bence de.
Yani o
Anladım.
Evet.
istemiyorsa tabii ki bırakmam.
E çünkü sadece sosyal medya sadece sosyal medyayı bırakmak olarak değil de bir sürü insana da bırakmak aynı zamanda bu.
Ama bir, bir neden varsa bırakırım.
Evet.
Tabii ki.
O yüzden sağlam bir sebep lazım.
Evet, doğru diyor.
Yakın arkadaşın ya da sevgilinin özellikle bunu kardeşine bile söyleme dediği şeyi kardeşine söyler misin? üç, iki, bir.
Eşleşemeyeceğiz.
Eşleşemediniz. Ahmet önceden tahmin etti zaten.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Söylemez.
Söylemem, neden söyleyeyim? Çünkü biri bana bir şey söyleme dediği zaman neden söyleyeyim?
Abi o zaman kan kan. Söyle ne olacak yani?
<laughs> Belki ama bu senin iyiliğine olan bir şey.
O zaman söyleme, sürpriz yap. Yine öğreneyim diye.
Sana söylemiyorum işte. Sen niye söylüyorsun?
Söylerim kızım yani. Oğlum senden ne olacak, sen öğren.
Peki bu ikili de en iyi gıybetler, en bomba dedikodular kimden çıkıyor genelde? Kim biliyor?
Sıla'dan çıkar ya.
Aa! <laughs>
Aa, senden çıkıyor.
Ulan biz acaba kardeş değil miyiz? Ben babamla konuşayım şimdi biraz sonra ya.
Lütfen abi, senden çıkıyor ama hepsi.
Ne çıkıyor kızım? Ama bende de, bende de çok karanlık bilgiler oluyor o yüzden galiba.
Hep gelir sen anlatırsın bana. Evet, asıl bombalar onda oluyor.
Evet.
Diş fırçan kayıp ve evden hemen çıkman gerekiyor. Kardeşinin diş fırçasını <laughs> kullanır mısın? <laughs> üç, iki, bir. Ahmet çoktan.
Ben bir dakika, ben değiştirebilir miyim? Ben kullanırım bu arada, çok önemliyse. Tiksinmem de bu çok. Konuş abicim, anlat. Sen seversin.
<laughs>
Ama şimdi neden, ne kaldırdı? Eşleşemedik mi biz?
Ben e, ben şunu ben bunu kaldırıyorum.
Ben tam emin olamadı. Ha, evet dedi.
Evet mi dedi?
Sana onun evet deme ihtimali yok.
Eşleşemediniz.
Daha kırmızı bir kart varsa verin, onu kaldırsın. <laughs> Gerçekten.
Ben çok tiksinirim böyle şeylerden.
Ama bu kız benim ağzımdan su, benim içtiğim bardaktan su içmez.
Asla yapamam yani. Yok, gider alırım ama yine de yok yani. Yapamam.
Hiç aynı bardaktan su da içmiyorsunuz.
Yok, içemiyorum.
Büyük ihtimal aynı yatağa da girmez ben çıktıktan sonra falan.
E saçmalama artık sen de.
E iyi, o kadar varmış, iyi yani.
<laughs> Onu <laughs> yok yani.
Abin böyle evde en sevmediğin özelliği ne? Temizlik falan olarak.
Abim genelde odasında yediği şeyleri gelip mutfak bangosunun üstüne bırakır gider.
<laughs> Hayır, odamda yediğim şeyleri de içtiğim içeceğin dibinde biraz kaldıysa mesela çöpe atamam ya.
Sıla onu çöpe atsın diye ama. Kendisi atmıyor.
O yüzden mutfak bangosunun üzerine bırakırım yani. Bu da ne olacak be abin içinde bunu yapsam be.
Olmaz ama at işte, kendin at çöpe. Yok, Sıla toplar.
En becerikli olduğu ev işi hangisi peki?
Benim mi? Artık
Evet.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
yani kesecek mi buraya? <laughs>
Hiçbir şey.
Yemek falan yok mu ya?
<laughs> Yok,
Yok, becerikli olduğu değil
Aa.
imkanı yok.
de yaptığı diye, becerikli olup yapmadığı çok şey var. Ee, sevgili Ahmet Can Dündar'ın.
Biz de onu bilmiyoruz yapmadığı için işte.
Hmm.
Evet, öğrenemiyorsunuz.
<laughs>
Henüz keşfedilmemiş.
İnşallah bir, elbet bir gün.
<laughs> Sıla'nın en güzel yaptığı yemek ne?
Evet, inşallah. Ee, neden cevap veremediğimi tahmin etmişsinizdir.
Ben genelde yemek değil tatlı yaparım.
Yok çünkü. <laughs>
Tatlı.
Evet.
Tatlı ne?
O da tatlı yemez.
Sıla yaptığın tatlıları bir saysana ya, ben hatırlamıyorum.
İnanılmaz bir meçleşme ya.
Tatlı yemiyor ama yani.
Evet. Sıla sen ne yaptın ya?
Hiçbir kere kardeşim yapmış yiyeyim demedin mi?
Yapsa yiyeceğim. Yapsa yiyeceğim.
Kardeşin arkadaşı ile ilişki yapılmaz cümlesine katılıyor musun? üç, iki, bir.
Eşleştiniz.
Ka- ben tam anladım mı soruyu? Şimdi eşleştiysek bir dert çıkacak da.
Anladım bence. <laughs> Niye ya?
Ben soruyu tam anlamadım galiba.
Kardeşin arkadaşı ile ilişki yapılmaz.
Benim arkadaşımla ilişki yapılmaz sorusunu
Yani senin arkadaşınla Sıla sevgili olmamalı.
severim.
Kardeşin arkadaşı ile ilişki yapılmaz cümlesine katılıyor musun?
Maalesef.
Heh.
Hı, şimdi anladım. <laughs>
O katı eşleştik değil mi? Yani umarım eşleşmişizdir.
Evet, eşleştiniz. Yine eşleştiniz. Az önce de yanlış anlamışken bile eşleştiniz.
Evet. İşte.
Heh, iyi, iyi.
Aynı şekilde yanlış anladınız hatta.
Evet, I Q eksikliğimiz aynı sevgili abicim.
İşte kardeşlik. Ben kardeşlik bağı diyorum, o erkeklik diyor.
Evet, nedir yorumlar?
Yani olmasın ya.
Ben de ya, yok.
Yani ben aslında olmasını isterim. Ama kendi tarafımdan yani. Hiç de fena olmaz yani.
Ya Sıla'nın olamaz mı?
Evet, ben olmasını isterim.
<laughs>
Eşleşemeyebilirdik ama işte onun için kaldırdım ya.
Bence iki türlü de olmamalı. Yok. Sonra yanan arkadaşlık oluyor çünkü. Gerek yok.
Evet.
Yani hiç deneyimlemedim.
Peki.
Sen nereden biliyorsun?
Arkadaşlarımla yaşanmışlıklar var ya.
Aga be.
Ben yaşamasam.
Şu ana kadar bin T L kazandınız.
Ay iyi iyi.
Oo iyi.
Bayağı iyi, güzel.
Evet.
Bakalım çıkışta nereye gideceksiniz ya da birlikte gidecek misiniz buradan?
E, bakalım.
Birlikte kapıya kapıya kadar.
YouTube'a içerik çıkar diye prim için kardeşinle küsmüş ya da kavga etmiş gibi yapar mısın? üç, iki, bir. Eşleştiniz. İki hayır geldi.
bin iki yüz.
Yok, bizde kurgu yok.
<laughs>
<laughs>
Yapmayız herhalde.
Yani küs mü? Yok yok.
Hı hı.
Mümkünsüz ya. Zor yani.
Evet.
Bunu sanki böyle ilişkilerde özellikle çok yapıyorlar bu sıralar, değil mi?
Evet evet.
Evet evet ama yok bizde.
Ama bizde olmaz. İlişkim olsaydı yapar mıydım acaba? Yine olmaz ya.
Bir düşündün.
Sen yapar mıydın Sloş? İlişkin olsa yapar mıydın?
Yok, yapmazdım. Yani kendi emekleriyle gelmek var, bir de o kişiyle beraber gelmek var.
Ama şöyle düşün bak şimdi.
O bence sıkıntı.
Ver bir sıkayım. Sıkayım. Oh, omzum çıktı.
Bu gerçekten böyle mesela sevgiliyle ayrılmış gibi yapmak prim getiriyor mu insanlara? Ne düşünüyorsunuz?
Yani geçimini buradan sağlayan insanlar var.
Kısa süreli. Kısa süreli getiriyor bence. Ama biz
Bayağı senaryo falan yazıyorlar sanki çünkü.
Yazıyorlar.
Şöyle yapalım, böyle
<laughs>
var.
yapalım.
Evet evet. Çok fazla yapan.
Var yapan.
TikTok canlı yayınlarında.
Kavgalar. Var.
Hadi biraz bir şey söyleyin. <laughs>
Yok, verme.
Yok dedikodu yok.
<laughs> Vermem.
Ben anladım da. <laughs> Ama çok var.
Thumbnail'ı yazılacak bir cümle söyleyin, bir şey değil.
Diyorum ya, buradan doğmuş insanlar var. Ama günün sonunda bitmeye layıklar bence.
Evet, doğru diyor.
Güzel, tamam, yeterliydi bu bana, teşekkürler.
Bence de.
<laughs> Eski sevgilin ile kardeşinin hala arkadaş olması ve dışarıda sık sık görüşmeleri seni rahatsız eder mi?
Yerine gitmiştir.
üç, iki, bir. Eşleşemediniz.
Etmez mi kız seni rahatsız?
Etmez, neden etsin? Senin arka...
Ama kızım sen ayrılmışsın, demek ki var bir problem yani. Bir sorun var ki ayrılmışsın.
Tamam ama yani bu sorun seni ilgilendirmiyorsa ve siz hala arkadaşsanız bence sıkıntı yok. Eve gelip gitmediği sürece tabii. Dışarıda.
Bence saçma, ben onaylamıyorum ya.
Ben onaylarım.
Benim eski sevgilimle eh, sen görüşme, bir zahmet olacak Sıla Hanım yani. Ben şaşırdım, bence olur bu arada bu yaşansa ya. Şu an böyle bir varsayımı gözünde hafife indirgedi ama. Şimdi ayrılma sebebi kötü bir şey olacak.
Çok etkiler bence.
Ne?
Ayrılma sebebi çok etkiler. Hani kötü ayrıldıysak tabii ki görüşme isterim ama karışamam yani, anladın mı?
Bence kötü ayrılırsanız Ahmet de görüşmez onunla.
Ben zaten görüşmem. O istiyor da o kim ben onunla görüşeceğim, benim kız, kız kardeşim onunla zaten ayrılmış.
Doğru diyor abi. <laughs>
<sighs> Şöyle sevgili soruları çok geliyor. Ben birazcık terlemeye başladım.
Sorularımız bitti.
<laughs>
Ee, şu ana kadar kazandığınız para bin iki yüz T L. Güzel, güzel.
İyi para.
bin iki yüz lirayla ben üç, iki, bir diye saydıktan sonra birbirinize dönebilirsiniz.
Tamam.
Çok, çok.
üç, iki, bir. Buyurun.
Neden geri döndün?
Bir de şu taraftan bir bakayım dedim. <laughs>
Merhaba.
İyi para. bin iki yüz.
Bence de.
Evet. Şimdi burada yok, bir bin iki yüzün iyiliği hakkında konuştuk sadece.
Ha, direkt kabul ettiniz. <laughs>
<laughs>
Güzel. Sıla, Ahmet tahmin ettiğin gibi bir abi mi çıktı? Düşündüğün gibi biri mi çıktı?
Anlat anlat.
Karşılaştınız.
Evet, tam düşündüğüm gibi bir abi çıktı.
Sence nasıl bir abidir?
Korumacı. Tam da o abi kardeş ilişkisinin verdiği umursamamazlık. Rahatlık. <laughs> Ve kıskançlık tabii ki.
Sen ne düşünüyorsun Ahmet?
İyi. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
<laughs> İyi.
Tek.
İyi.
İyi.
Çok iyi bir kardeş bu arada gerçekten. Yani bayağı benim hayatımı kolaylaştırıyor.
Teşekkür ederim.
Hayat hileleri diye böyle içerik var ya, o Sıla yani mesela benim için.
<laughs> Sıla ve Ahmet kardeş olmaya var mısınız? üç, iki, bir. İşte buyurun.
Korkuttun bir an beni ha.
<laughs> Eşleştiniz.
Şaka yapacağım diye hayır desek korkardım gerçekten.
Bravo. Keşke biriniz şaka yapsaydı. <laughs>
<laughs> Yok yok.
Yapacaktım da sonra yapmayayım dedim. <laughs>
I've been in your waters.